En çok kafa karıştıran soruyla başlayalım.
Bu doğaçlama ne ola ki?
Doğaçlama mı?
Doğaçlama.
Yemek mi bu?
<laughs> Hayır. Doğaçlama, yaşadığımız o spesifik anın içindeki tetikleyici unsurların bütün deneyim ve hatıralarımızın süzgecinden geçerek işimize yarayacak olanlarını su yüzüne çıkartırken bunlardan esinlenme vasıtasıyla fikir yaratmasıdır.
What the ne?
<laughs> Tamam tamam, baştan alalım. Beynimiz doğaçlama sırasında neler yapıyor hiç düşündünüz mü? Beyin kadar karmaşık bir organın insanlarda hayranlık uyandırıp hislerine tercüman olan o fikirleri ortaya çıkarırken tam o sırada beynin içinde vuku bulan olayların Einstein'ın izafiyet teorisi gibi kısacık bir formülle ya da çok sade ve basit bir cümleyle anlatılabileceğini düşünmüyordunuz herhalde. Bir de sakin bir şekilde deneyelim o zaman. Çok şık insanlarla dolu şahane bir caz kulübü düşünün. Sahnesinde birbirinden yetenekli müzisyenlerle beraber kulübü doldurmuş o seçkin insanlara harika bir parça çalmaya başlıyoruz ve solo sırası bize geliyor. Zamanın binde biri kadar yavaşladığını, kafamızın içini gösteren şeffaf camdan bir heykele dönüştüğünü ve de beynimizde olan biten her şeyi net bir şekilde gösterdiğini hayal edin. Tam bu anda acaba beynimizde neler oluyor dersiniz? Çalmakta olduğumuz müzikteki melodik ve armonik yapı, notaların ses dalgaları şeklindeki havada yaptıkları o maalesef göremediğimiz eşsiz dansları vasıtasıyla kulak kanallarımızdan beynimize doğru ilerlerken tetikleyici görev görerek bilinçaltımızda rengarenk bir dünya oluşturur. Mesela bebekken dinlediğimiz bir parçayı andırıp bizim en huzurlu olduğumuz anlardan birini geri çağırabilir. Ya da çok sevdiğimiz ama kaybettiğimiz bir yakınımızın en sevdiği parçayı hatırlatıp bizim hüzünlenmemize de yol açabilir. Kafamızda hangi anı canlanırsa canlansın unutmayalım ki bizi diğerlerinden ayıran en önemli etkenler geçmiş deneyimlerimiz ve onlarla ilişkilendirdiğimiz duygularımızdır. İkinci olarak çaldığımız eserin yapısı yine tetikleme vasıtasıyla bizi daha önce bireysel olarak çalıştığımız etüt ve egzersizlerle bağlantıya geçirir. Doğru çalışılmış ve içselleştirilebilmiş her bir çalışma aslında bilinçaltında depolanmış kas hafızası dediğimiz konsept aracılığıyla bize hatırlatmalar yapar ve çaldığımız parçaya uygun olduğunu düşündüğü o nehir gibi akan çalışılmış nota dizilerini solomuzda kullanmamız için su yüzüne çıkartır. Beynimiz nanosaniyeler içinde binlerce işlem yapabildiği için bütün bunları yaparken geçmişte çalıştığımız bu etüt ve egzersizleri aynı anda geçmişte yaşadığımız deneyimler kategorisi olarak da değerlendirir. Bu yüzden çalışmamız sırasında daha kesin bir sonuca varmak adına hissettiklerimizi de göz önünde tutarak hatıralarımıza doğru yeni bir yolculuğa çıkar.
İşlem hızı neredeyse o kadar sınırsızdır ki bütün bunlar olurken aynı anda o an çalınan eserin kendi yapısal kurgusunu da inceler. Amacı bu kurgudan da faydalanıp yeni fikirler için ekstra malzeme toplamaktır. Bundan dolayı da beynimiz çalınan parçanın melodik ve armonik yapısının içinde inici, çıkıcı veya tekrar eden paternleri yakalamaya çalışır. Saliselerle ifade edilebilecek bir zaman diliminde milyonlarca nöronun kafamızın içinde Formula 1 arabalarından bile daha hızlı bir şekilde tam 435 kilometrelik bir hızla oradan oraya koşturduğu bir süreç hayal edin. Beynimizde gerçekleşen bu inanılmaz aksiyon sonrasında da sololarımız, yani esinlenme sonucu ortaya çıkan fikirlerimiz diğer insanların beğenisine sunulmak üzere kaslarımız vasıtasıyla yüzeye çıkar. Bu kimyasal döngü bu sefer de diğer insanların beyninde farklı tepkimelere sebep olarak konuşmaya ihtiyaç duyulmayan, erişimi uçsuz bucaksız bir iletişim ağı oluşturur.
Yok artık daha neler.
Ya da
Hadi canım sen de.
dediğinizi duyar gibiyim. Ama zaten bilim adamları fMRI makinesini, yani beynin anlık çalışma düzeneğini canlı olarak gösteren o aygıtı kullanarak yaptıkları deneylerde görmüşler ki müzisyen olmayan insanlar yürümek, su içmek veya televizyon izlemek gibi normal sıradan aktiviteler yaptıklarında beynin sadece yapılan işe ait kısım veya kısımları aktive olmakta. Ama müzisyenler, özellikle de caz müzisyenleri enstrümanlarını çalmaya başladıklarında dışarıdan çok basit bir şeymiş gibi gözüken bu aksiyon beyinlerinin neredeyse her bölgesinde ışıklar yanmasına sebep olmaktaymış. Özetle beynimiz normal herhangi bir aktiviteye kıyasla müzikte doğaçlama yaparken hayret verici bir şekilde tam kapasite çalışmakta. O yüzden bu fenomenin bu videoda anlatılmaya çalışılan teoriyi doğrular nitelikte olduğunu düşünüyorum. Ayrıca aynada neredeyse kendilerini dahi tanıyamayacak kadar ileri seviyede Alzheimer hastası olan bazı eski müzisyenlerin tanıdıkları eski bir melodiyi duyduklarında piyanoya oturup eski zamanlardaki gibi hatasız bir şekilde çaldıkları ve şarkı söylediklerinin görülebildiği videolar var. Bu da bize insan beyninin daha bizle paylaşmadığı veya bizim hali hazırda anlayamadığımız ve keşfedilmeyi bekleyen bir sürü sırrının olduğunu gösteriyor. Bu yüzden siz siz olun ve de sakın ola beynimizin ve müziğin gücünü hafife almayın. Konumuza geri dönecek olursak, ileriki videolarda anlatılacak konular beynin doğaçlama sürecindeki bu egzersiz ve etütler kısmını kapsamaktadır. İyi bir müzisyen olabilmek için neyi nasıl çalışmamız gerektiğini, beynimizi ve vaktimizi en verimli nasıl kullanabileceğimizi anlatarak sizlerin de tecrübe katsayınızı yükseltmeye çalışacağım. Benim için kötü müzisyen yoktur. Aslında ya yeterince çalışmamış, yani tembel, ya da çalışmasını bilmeyen müzisyen vardır. O yüzden kendinize bir şans vermek isterseniz sonraki videolarda görüşmek üzere.